Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzelim bitki cihazlarımı böyle size çekerken hem de bir taraftan konuşayım hem de bir taraftan şu küçük bitkilerden alayım. Şimdi belki diyorsunuz ki bir ay oldu hala gelişmedi. Arkadaşlar tatildeyim biliyorsunuz ve bunlar stok videolar. Stok video olduğu için de ne oluyor? Ee, yani ben mesela bir günde üç dört tane video çekmişim. Bunları hazırlarken ki tüm videolarımı hazırlamışım ve tatile gideceğim. Sizi sukulentsiz bırakmamak üzere niyet etmişim. Allah rızası için böyle bilgilendirmeler yapmaya. Şimdi arkadaşlar şu benim gözümden kaçmış şu küçük bitki. Çok sevdiğim çıtı pıtı bir bitki. Şu, şu arkadaşlar. Keselim biraz. Bizi sevenlere yollarız. Keselim biraz. İsteyenlere yollarız. Ve yine keselim biraz arkadaşlar. Hediye yollarız. Ona kafayı takmıştım. Kaç videodur aklımda. Ekimlerim, dikimlerim arkadaşlar devam ediyor. Yani yer kalmadı artık. Yer kalmadığının farkındayım. Fakat olsun. Efendim annem. Bir dakika, bir dakika annem. Şimdi bir taraftan arkadaşlar ekim dikim yapıyorum. Bir taraftan kesim söküm yapıyorum. Ee, yani o kadar hiç bunu yapmayı beklemiyordum açıkçası. Az kalsın bu da aşağıya gidiyordu. Bakın bu kötü olmuş arkadaşlar. Ee, benim seradan gelen bitkilerimdendi ve ben bunun ekimini yapmıştım. Hatırlıyorum ben bunu. Çok da sevdiğim bir türdü.
Orada güzelleşmiş, bir de gözümden ırağa koydum. Dedim ben ona gider gelir bakarım. Bakmayayım dedim. Şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? Yine aynı yerine.
Ayşe melekler kopardı mı?
Bakın. Aslında yaprağından düşmüş. Aşağıya düşer diye korkuyorum biliyor musunuz? Garantiye alıyorum. Böyle. Arkadaşlar seracılar düşünün yani adamların işi bu. Orada oturuyorlar gün akşama kadar şöyle ekiyorlar, dikiyorlar, bakıyorlar. Biz alışverişimizi yapıyoruz, yanlarına geliyoruz onların. Ee, bizim fiyatlandırmamızı yapıyorlar. Herkesin arkadaşlar ekmek kapısı ya. İşlerinde bir elleri işlerinin üstünde. Ee, öyle olmadıktan sonra da zaten bir de sevilmedikten sonra bu işler olmaz. Mümkünatı yok. Seveceksin. Seveceksin arkadaşlar ve e, kesinlikle emek edeceksin. Emek etmeden kimse yemek yiyemiyor. Kimse böyle bir şeyin başına oturup da arkadaşlar, nasıl söyleyeyim, sofranın başına oturup da ne yiyeceksin? Kalkacaksın, pişireceksin. Şimdi ben de kahvaltı hazırlayacağım. Kalkacaksın, pişireceksin. Emek edeceksin arkadaşlar, emek edeceksin. Yoksa olmaz. Bir de şöyle olabilir, alıp satabilirsin. <clears throat> O da iyi ama onda da şu var. Ee, şu an maliyetlerin çok çok yükselmiş olmasından dolayı e, zaten seralarda pahalı. Eğer kendinin de yoksa, yetiştiremiyorsan, konumun uygun değilse arkadaşlar maalesef e, sadece al satla çok böyle bir şeyin olmaz. Emeğini koruyamazsın yani. Sen emeğini, ben emeğimi de koruyayım. Emeğimi korurken de üç beş kuruş kazanayım diyorsan eğer arkadaşlar, kendin de emek edeceksin, yetiştireceksin. Sadece başkasının emeğini alsatla da bu iş yürümez yani. Bu sukulent işi e, bir, çok sevmekle alakalı, iki, çok emek etmekle alakalı, işi bilmekle alakalı. Yani sevince zaten araştırıyorsun, yüzlerce şey okuyorsun, emek etmeye başlıyorsun. Şimdi aslında gördüğüm birkaç tane yine böyle kelleden alınacak olanlar vardı. Örneğin, örneğin arkadaşlar birkaç tane vardı. İnşallah bunları gelince kaybetmem. Yani şu kısım beni çok korkutuyor arkadaşlar. Bir geliyormuşum ki Allah göstermesin. Söylemeye bile bak dilim varmadı, söylemeyeceğim. Bir geliyormuşum ki Allah göstermesin oluyormuşuz. Hiç istemediğim bir şey. Ee, hiç hayal etmediğim bir şey. Şunun arkasını göremiyorum biliyor musunuz? Bunun arkasını da göremediğim için bakın şunlar da bozulmuşlardı. Ve ben birkaç tane ondan da yaprak alayım. Nereye yatıracaksam bu kadar yaprağı. Arkadaşlar bitkiler satışta diye hiç şey yapmadım. Yaprak almadım. Onlar da coşmuşlar. Altlardan birkaç tane bırakıyorum. Yaprak koydum artık. Biz emeğimizi ettik. Soframızı kurduk arkadaşlar. Allah Teala bundan bize nasip ettiğinden yiyeceğiz. Adına kurban olayım. Bakalım bize nasibi ne olacak.
Yani şunlar çok bu tarafa gelsin istemiyorum. Sukulentleri bastırsın da istemiyorum. Leyli Gül de ben buraya geldikçe gelip yaramazlık yapıyor. Ona da gün doğuyor. Şöyle biraz da yine yaprak aldım. Hep ekim dikimler, hep ekim dikimler arkadaşlar. Şunların şöyle kenarlarına iliştirivereyim. Bunlara da şöyle arkadaşlar iliştirivereyim. Tutarlar, köklenirler. Gönderdiğim kargolara hediye koyarım. İnanın şu, şu bazılarını yani atsan atılır ama e, hediye koyarım diye hiçbirisini atmıyorum ve hediye koymak da nasip oluyor. Onları hediye koyarım arkadaşlar. Şöyle de bir şey kalmış olsun. Bunu da şöyle koyuvereyim yine, ne olur ne olmaz. Ondan sonra şunların ben diğer balkonlarda, diğer camlarda yer arayacağım. Ee, nerede büyütebilirim? Nerede yetiştirebilirim? Ha, şurada da varmış. Bakın bunu da keseceğim. İçinizden geçiriyorsunuz ki kadın bir şey bırakmadı, kesti hepsini. Bir de var ya, <laughs> böyle herkesin yerine de düşünmem yok mu? Şöyle yapalım. Yine kendine şöyle koyalım. Artık bunu da böyle koyayım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de ekimimiz dikimimiz bu kadar olsun.
İnşallah görüşürüz. İnşallah çok daha güzel günlerde, bunların büyüdüğünü gördüğümüz günlerde görüşürüz. Ee, Rabbime şükürler olsun. Dünyalar kadar kargo gönderip de hala böyle sağlıklı dolu dolu saksılar olması. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, ben toprak falan almıyorum. Bahçe toprağı, kompost, torf, vermikülit, perlit kullanıyorum toprağı hafifletmek için. Sadece o kadar. Bakın o kadar söküm yaptığım halde toprak hala helva gibi dağılıyor. Helva gibi dağılıyor. Eğer bu güzel toprak olayını yakalarsanız bitkileriniz çok güzel olur. Ee, sağlıklı toprağınız olursa da arkadaşlar, sağlıklı toprakta renk alır. Bitkilerdeki bu renk olayı toprağın sağlığıyla alakalı. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ee, her toprak sağlığı kadar rengini çiçeğine, yetiştirdiğine, meyvesine verir. Hoşça kalın.